Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bugünkü videomuzda. Arkadaşlarla Vefa da kamera arkasında ama o da oyuna dahil. Bugün arkadaşlar değişik bir şekilde Rus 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 ruleti oynayacağız.
Hamsiyle videoya gir.
Şimdi çevireceğiz arkadaşlar. Kimi vurursak o bizim önceki videodan biliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Vefa. Kendi kanalımda da yayınlayacağım. M R Vefa YouTube kanalından takip edin.
Arkadaşlar bu önceki videoyu biliyorsunuzdur. Orada kusmuklu şeker falan bunlardan yemiştik. Kaybeden onlardan yiyecek. O zaman videoya geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, oynayacağım oyun şu an şu çanın elindeki silah Rus ruleti bildiğiniz gibi Squid Game'de de oynanmıştı. İçinde bir mermi var. Kimde patlarsa o kişi bu zehirli şekerlerden yiyor. Suyumuz da yanında. Bu arada aranızda kalsın, su çeşme, çeşme suyu. Ondan dolayı da eğer iki tane şu şekerlerden yiyen bütün şarjörü kafasını sıkacak.
Daha da oyuna dahil haberiniz olsun. Arkadaşlar birim.
Be.
Tamam.
İki. Ben ilkim dedim.
Ben ilk dedim video. Üçsün. Vefa sen çek.
Çeviriyoruz.
Yani sen çevirme. Üç, iki, bir çevir. Bekle.
Çarptı.
Çarpma var. Ve ay, hayır.
Alpan'da.
Bence patlayacak mı?
Patlayabilir. Sende.
Boş.
Sağlam.
Sakin.
Alpan sende, sende. Sende.
Ben çeviriyorum. Çal, çal, çal. Arkadaşlar bence patlayacak.
Çaka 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 çaka.
Mo.
Oo!
Çal, yalan gel.
Ceza bir.
Ceza birini aldı Çağan.
Ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Hayır, kendi seçiyor, kendi seçiyor.
Ben de seçeceğim.
Çağan buraya bakamıyorsun. Arkadaşlar seçiyor. Çağan gözün kapalı seç.
İşte altıda.
Çağan, ooo.
Göster kameraya.
Kamerayı göster.
Şundan
Turuncu.
Arkadaşlar en kötülerinden biri.
Turuncu ne?
Kusmuk olma ihtimali yüksek arkadaşlar.
Of, suyumuz da burada.
Arkadaşlar yiyor Çağan. Çağan'ın tepkisini çekiyor arkadaşlar.
Hatırladığınız gibi su çeşme suyu.
Hayır, senin gibi değil.
Ya hap gibi yutma ya.
Yiyince, yiyip çiğneyip yutunca içebiliyorsun.
Hayır.
Suyu ver, suyu ver.
Çiğneyeceğim.
Ya hayır, yutacak ya, hap gibi yapacak.
Tamam.
Suyu ver bana. Suyu bana ver.
Biz sana vereceğiz. Bırak.
Attım.
Bekle. Şimdi yiyeceksin.
Çiğne.
Bekle. Bekle. Kötü mü güzel mi? İki tane var.
Güzel.
Ah be.
Şu an numara.
Kötüyse tekrar iyi, güzelse tekrar veriliyor. Çünkü aralarında şey var o yüzden.
Şu an hayır, su hakkını kullanamazsın iyi olduğu için.
İyi olduğu için bunu yiyeceksin şimdi. İyi çünkü.
Bak, iyi olanları bunlar, bunlar yiyecek.
İyi olanları...
Hayır. Yedim artık. Ben hakkımı kullandım.
Çağan hayır. İyi yedi. İyi yemeseydin.
Çok kötü bir tat var. Sakın denemeyin.
Su içeceğim.
Su içebilirim.
Terbiyesiz.
Al bismillah.
Arkadaşlar güzel dedi, çok kötü bir şey çıktı.
Oo.
<laughs>
Sonradan kötüleşti.
Böyle benzetme olması olsun.
Hadi yani.
Evet, yeni turumuzda görüşürüz.
Geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Part iki değil, tur iki. Göktuğ geç.
Ya inşallah Vefa'ya gelsin ya. Bu Vefa çok şanslı.
Birim.
Ya ben iki, üç.
Bir.
Tamam.
Çeviriyorum.
Çevir.
Şu an kendini patlatacak.
Çağan. Patlamadı, Çağan boş.
Bekle.
Temas
Benim oldu.
Kameraya bir gülümseyin.
Alpan.
Alpan.
Kameraya gülümseyin.
Bu arada tekrarlansın, bu tam ortamıza geliyor. Kim oldu belli değil.
Yok, tam ortaya gelmedi. Sana geldi.
Tamam.
Gördüm.
Tekrarlanacak. Tamam.
Hadi.
Bende değil. Bende değil. Doğruyu söylüyorum, bende değil.
Tamam, tekrar geldi.
Ben.
Göktuğ.
<clears throat> Hayır, bana geliyor.
Vefa'da.
Göktuğ, Göktuğ.
Vefa.
Hayır, Göktuğ buraya geçmesi lazım.
Vefa ciddi, Vefa böyle gidiyor. Tam böyle gidiyor.
Başlat.
Vefa evet arkadaşlar şimdi vuracak. Ve boş.
Evet.
Boş.
Sağlam.
Çağında çıktı arkadaşlar. Oh yine boş. Huu.
Normalde arkadaşlar hep bende patlardı.
Çağan. Arkadaşlar tekrar Çağında.
Şansa bak.
Tekrar boş. Arkadaşlar hiç patladı mı bu tur? Bence birinde çok pis patlayacak.
Ha.
Arkadaşlar tekrar Çağan.
Şansa bak ya. Patlar, patlarsa kafasına sıkıyor.
Arkadaşlar tekrar patladı. Patlarsa kafasına sıkıyorsun sen.
Hem de tam şarjör.
Göktuğ.
Göktuğ.
Göktuğ alabilirsin.
Hayır ya, hayır. Gökte de patlayacak.
Bence patlayacak. Göktuğ sık. Sık kendine.
Göktuğ ver.
Sıkamıyor ama.
Dur Göktuğ.
Ver bir.
Sen sık Alpan, sen sık.
Ben sıkayım. Bekle.
Ya
Ben sıkıyorum.
Bana güveniyorum.
ben sıkacağım ha.
Ben sıkıyorum.
Bir bekle.
Ben sıkacağım ben.
Sıkmak istiyor kendine.
Ya.
Boş.
Boş.
Oo.
Temiz.
Arkadaşlar bence Arkadaşlar bence birinde çok fena hepsi patlayacak gibi hissediyorum.
Alpan'a çıkarsa Alpan da patlar. Tekrar Göktuğ, Göktuğ.
Göktuğ. Göktuğ istersen ben sıkayım.
Patlayacak.
Oo, yine temiz, yine temiz.
Dur bakalım bir. Vefa kes. Silahın içi boşmuş. Ee, tekrar doldurup getirdik.
Malız çünkü. Çünkü malız.
Ee, bir dakika şimdi.
Arkadaşlar ikinci tur tekrar olacak ama biz arkadaşlar üç turu iki tura düşürelim.
Şu an silahın içinde şu an bunun içinde bir tane var.
iki üç turu iki tura düşürelim.
Eğer kime, kimde patlarsa e, bir tane dolu var. Onu direkt ona boşaltacağız.
Zenciler.
Başlıyoruz.
Zencisin. Birim.
Birim.
Vefa
İki.
Bu arada
İki, iki.
Vefa oraya bir şey yaparım ben.
tur üçteyiz.
İkim ben.
Rahat ol.
Başlıyoruz.
Oy.
Göktuğ.
Sık. Ben sıkayım mı? Bekle.
Ya ben sıkacağım.
Al sık. İyice yapıştırsana. Kötü yapıştır.
Göktuğ.
Temiz. Bende.
Bende bende iki bende.
Hayır, iki oldu.
Ha şöyle tamam.
Göktuğ ayağa kalkıp sıkma.
Alpan.
Alpan. Sen.
Tamam.
Ayağa kalkmayın.
Temiz.
Boş.
Temas mı?
Vefa.
Vefa gel.
Ver ben tutayım.
Vefa gel. Göktuğ çeker.
Bir dakika. Azıcık öne git Vefa. Öne it şeyi.
Vefa bir patlat.
Öne it şeyi. Heh.
Temiz.
Tamam. Demek.
İşte arkadaşlar hepimizin kanallarına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. mister Vefa, e, Alphan ve Göktuğ iki ve Alphan ve Göktuğ ana kanal. Göktuğ ikinci kanalın başında duruyor. Hepimizin kanallarına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben çeviriyorum arkadaşlar.
Yok.
Ben de.
Patlat.
Kesin bu turda patlayacak birisinde.
Temiz temiz patlayacak.
Ya bu turda ya, bu, ya öbür turda.
Ya ben de Çağan'daydı, Çağan'daydı olmaz.
Arkadaşlar benden demesi ya bu tur ya da öbür turda patlayacak.
Çağan patla be. Patla be.
Tamam, bir sonraki turda patlamazsa yayını kapat.
Ben de lan ben de.
Ben çevireceğim.
Göktuğ sen çevir, ben geliyorum. Beni burada sayın.
Çal.
Hayır.
Ben.
Vefa.
Evet arkadaşlar şimdi Vefa sıkıyor. Patlamadı.
Alpan.
Patladı. Kesin patladı bura. Ben şunu sokup atabiliyor muyum?
Hayır. Alpan hadi.
<laughs> Temiz.
Patlamadı.
Bak kesin bu üç turdan birinde olacak.
Vefa.
Şansa bak ya.
Ver ben tutayım bu sefer.
Evet arkadaşlar şimdi e, Vefa vurdu ve temiz. Temiz arkadaşlar. Vefa çok şanslı bir oyuncu. Kalçağında yani. Çağ. Patlayacak arkadaşlar, iyi izleyin.
Çok.
Oğlum hepsi mi temiz?
Ben mi?
Oo, patladı.
Alpan.
Patlayacak.
Patlamadı. Çevireceğim ben de. Göktuğ. Arkadaşlar boş mu hepsi?
Değil mi? Boş.
Göktuğ Vefa.
Vefa.
mister Otizm.
Arkadaşlar şimdi çevireceğiz. İnşallah arkadaşlar Çağan'da patlar diye umut ediyorum. Çünkü Çağan'da patlarsa Çağan bir tane daha yiyor ve hepsini kendisine boşaltacak. Full şarjörü.
Bu arada hepsini dediğimiz için elimizde şarjör kalmadı, ondan dolayı bir tane sıkacak.
Evet arkadaşlar şimdi çeviriyoruz. Sayıldı. Çünkü araları geliyor.
Ben.
Geliyor tam buraya Artık aralar dahil oldu, uzatmalar ya.
Aralar aralar. Temasa temas hayır hayır.
Çağan yine. Çağan Çağan. Temas mı var?
Bir saniye.
Çağan elendi, Çağan elendi.
Lo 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 loy. Lo lo loy. Lo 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 loy. Lo lo loy.
Ama yemedim.
Lo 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 loy. Lo lo lo.
Yiyeceksin, yiyeceksin.
Lo lo loy.
Çağan yiyeceksin kanka, yiyeceksin.
Ama hayır.
Ya Çağan yiyeceksin.
Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar biz hep kendimiz seçtik. Göktuğ siyah nerede?
Arkadaşlar, hayır.
Can, itiraz yok.
Arkadaşlar siyahlardan biz çok yedik ve bana iki tane siyah yedim ben. Önceki videodan hatırlarsınız.
Önceki videoyu izleyenler bilir.
Ee, arkadaşlar orada ikisi de kötü çıktı.
Can, itiraz yok.
Bu çok yüksek ihtimal tatlı arkadaşlar.
İtiraz var. İstemiyorum.
Bak, itiraz varsa çok fena ifşalanırsın.
Tatlı çıkacak. Çağan, Çağan. Evet arkadaşlar gerçekten tatlı bence.
Yiyorum.
Çağan yiyor.
Çağan attı arkadaşlar ağzına. Çağan bırak. Çağan çek elini. Çağan atacaksın. Ya oğlum Çağan numara yapmak yok. Çağan hadi. Bu tatlı tatlı. Attı arkadaşlar attı.
Çiğne. Su yok.
Şimdi söyle tatlı mı?
Çiğne.
Tatlı mı?
Evet.
O zaman tatlı olduğu için bir tane daha.
Arkadaşlar Alphan.
Arkadaşlar Çağan kötüleşiyor dedi.
Arkadaşlar gerçekten kötüleşiyor dedi. Ben numara yap dedim. Ne olur ne olmaz ama şimdi arkadaşlar Çağan çok kötü oldu.
İç.
Abo.
İç. Var bunun tadına bak. Bana ne bardak senin.
Ya Çağan bari suyu su içeceksin.
Çıkartmayız. Bu suyu bitecek.
Suyu içeceksin.
Hayır.
Çağan
O zaman en başta su istemeyecekti.
su içsen ne olacak?
Su ve içindekileri içeceksin.
Ya Vefa senin içine onu attı.
Su ve içindekileri içeceksin.